Evet, merhaba. Ee, yine bugün Kahramanmaraş Göksu'nda arazi çalışmasındayız. Ee, şu an bir gimnosperm bireyinin yanında bulunuyorum. Bu yanımda görmüş olduğunuz ağaç türü Juniperus excelsa, boylu ardıç Türkçe adıyla. Ee, gördüğünüz gibi bir ağaç yaklaşık olarak bu çok boylanmamış ama on, on beş, yirmi hatta yirmi beş metrelere kadar boy yapabiliyor Juniperus excelsa. Ee, gençlikte yani ilk sekiz ila altı yaşa kadar yapraklar iğne yaprak şeklindeyken daha sonra on yaşından itibaren pul yaprak şeklini almaktadır. Görmüş olduğunuz gibi pul yaprakların burada da görüyorsunuz mavimsi yeşil bir rengi vardır ve pul yapraklar sürgünlere yatmış vaziyettedir. Juniperus excelsa'da sürgünler yuvarlaktır. Ee, Juniperus excelsa'ya çok benzeyen bir diğer türde Juniperus foetidissima, kokulu ardıç. Onda ise sürgünler dört köşelidir. Ee, yine burada Juniperus excelsa'nın kozalaklarını görüyorsunuz. Kozalaklar e, olgunlaştığında morumsu kahverengi renktedir ve dışları, e, şuradan bir tane alıp göstereyim, dışları mavimsi dumanlıdır. Bakın şu olgunlaşmış bir kozalak. Kozalak yaklaşık olarak on sekiz ayda olgunlaşmakta Juniperus excelsa'da. Ve olgunlaşan kozalakları açtığımızda içerisinde ben şurada daha önceden sizin için açmıştım. dört ila altı adet tohum vardır. Bakın görüyorsunuz. Bundan beş tane çıktı. dört ila altı adet arasında değişebiliyor tohum sayısı. Juniperus foetidissima'da ise tohum sayısı daha azdır. E, bu özelliğiyle de diğer türden ayrılıyor. Foetidissima'da bir üç adet tohum bulunuyor kozalak içerisinde. Juniperus excelsa'da ise dört altı adet tohum bulunmaktadır. Juniperus excelsa genel olarak Balkanlardan yayılışına başlıyor. Güney Avrupa'dan yayılışına başlıyor. Ülkemizde yayılışı var. Yine Suriye'de, Lübnan'da ve Türkmenistan sınırına kadar yayılışı bulunmakta. Kırım'da da bir yayılışı var. Ülkemizde ise geniş bir yayılışa sahip. Genel olarak da ülkemizde üç yüz metre rakımlardan başlar, iki bin üç yüz metre rakımlara kadar çıkabilmektedir. Bu iki bin üç yüz metre rakımda ormanın da üstüne çıkarak artık üst ağaç sınırını oluşturmaktadır en yüksek kesimlerde. Burada da görüyorsunuz genelde böyle kayalık arazilerde, kaya üstlerinde iyi gelişebilen bir türdür Juniperus excelsa, boylu ardıç Türkçe adıyla.